Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Burak Yılmaz, Yusuf Yazıcı, Mehmet Zeki Çelik ve Mustafa Kapı. Onu da unutmamak lazım. Biliyorsunuz sezon başında Lille transfer olmuştu. Galatasaray'la sözleşme yenilememişti ve serbest bir oyuncu olarak Lille transfer olmuştu. A takım düzeyinde değil ama A takıma çıkma potansiyeli var. Orada kendisini geliştiriyor. Bu 4 oyuncu için Fransa'da şampiyonluk söz konusu. Angers'i yenerlerse Paris Saint-Germain'in önünde ligi şampiyon tamamlayacaklar. Büyük bir mutluluk vesilesi bence Türk futbol adına, Türk futbol severler adına. Umarım şampiyon olurlar. Burak Yılmaz As Gazetesi'nin en iyi 11'ine seçildi. As Gazetesi bir değerlendirme yapmış. Geçtiğimiz yaz transfer döneminde transfer olan oyunculardan bir 11 oluşturmuş ve bu oyuncuların Burak Yılmaz dışındakilerin tamamı çok büyük bedellerle transfer olmuşlar. Yani 20 milyon eurodan başlıyor, 70 milyon euro aralığına kadar sürüyor bu. Burak Yılmaz bedelsiz olarak transfer olmuştu. Bedelsiz olarak transferi olan, gerçekleşen oyuncular çok fazla önem atfedilmediği için borsada, yani transfer pazarında adlarından çok fazla bahsedilmez. Ama bedelsiz olarak transfer edilmiş olmasına rağmen Burak Yılmaz'ın yüksek transfer bedelleriyle transfer edilen oyuncuların listesinde yer alması, yani en iyi 11'de yer alması bence gurur verici bir şey. Yani onun geldiği başarı noktasında açıkça ortaya koyan bir gösterge. As Gazetesi'nin en iyi transferler 11'inde yer alıyor Burak Yılmaz. Bunu hatırlattıktan sonra Burak'la ilgili daha önce bahsettiğim, yüzeysel olarak bahsettiğim ama bugün birazcık daha ayrıntısına gireceğim meseleyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Yaşı ne olursa olsun oynadıkça daha iyi olan bir futbolcu. Lille'de, Türkiye'de belki bazen bazı sezonlar gösterdiği performanslarla eleştirilmişti. Galatasaray'da son dönemini hatırlıyorum örneğin. Trabzonspor'da yine son dönemi. Ama Lille'de çok iyi bir performans gösteriyor. Oynadığı her maçta, gol atmadığı maçlarda bile takımına katkı sağlıyor. Neden böyle? Çünkü Burak Yılmaz orada kendini huzurlu hissediyor. Yurt dışına gitmek istedi. Mağlup oldukları maçtan sonra bile çocuklarıyla, kızlarıyla parka gidip rahatça eğlenebiliyor, vakit geçirebiliyor. Aynı şey Türkiye'de söz konusu olmazdı. Burak Yılmaz bütün bunları düşünerek aslında yurt dışını tercih etti. Yurt dışında huzurlu olması, sosyal hayatını gönlünce yaşıyor olmasından dolayı oradan dönmeyi de düşünmüyor. Her ne kadar işte Fenerbahçe'ye gelecek, Türkiye'ye dönüyor şeklinde spekülasyonlar ortaya çıksa da orada huzurlu, dönmeyi düşünmüyor. Sosyal hayatı, yani futbol sahası dışındaki hayatı mutlu olduğu için de bu performansına yansıyor. Bu iklimi bozmak istemiyor Burak Yılmaz. O yüzden döneceği yerindeki spekülasyonları ben gereksiz olduğunu, bu tür spekülasyonlara şu an itibariyle itibar edilmemesini düşünüyorum. İtibar edilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Neden derseniz futbolda her şey söz konusu olabilir. Yani çok anormal bir gelişme olur, beklenmedik cazip bir teklif olur. O yüzden %100 mutlak bir biçimde kesin bir ifadeyle dönmez demiyorum ama bu koşullar bana Burak Yılmaz'ın orada devam edeceğini, eğer şampiyon olsa bile Lille'den ayrılıyorsa çok daha Başarı potansiyeli yüksek bir takıma gideceğini, Şampiyonlar Ligi'ni kazanma potansiyeli olan ya da daha fazla başarı potansiyeli olan bir takıma gideceğini Avrupa'da düşünüyorum. Örneğin bir İtalyan şampiyonu İnter Milan olabilir ya da kıta değiştirip Amerika Birleşik Devletleri'ne gidip MLS'te farklı bir deneyim yaşamayı tercih edebileceğini düşünüyorum. Türkiye'ye dönmeyecek, huzurlu. Çünkü yurt dışında ben bunu görüyorum. Söylemek istediğim buydu Burak Yılmaz'la ilgili olarak. Dorukhan Toköz Fenerbahçe ile anlaştı mı? Pek çok spekülasyon yapılıyor ama bana göre Dorukhan Toköz sezon içerisinde mesajını da vermişti. Beşiktaş'tan ayrılırsa yurt dışına gideceği yönünde bir mesaj. Yurt dışına gidecek. Lille'in Dorukhan Toköz'le ilgilendiğinden bahsediliyor. Ben duymadım. Olabilir mi? Olabilir. Ahmet Bulut'un eli uzundur, menajeri. Her kulüpte görüşüyordur. Ama ben Real Betis'te çok ciddi anlamda bir görüşme yaptıklarını biliyorum. Bunun dışında İtalya'dan Lazio daha önce Dorukhan'a talip olmuştu birkaç sezon önce Udinese. Udinese'nin de yine ilgisi olduğunu biliyorum. Bana göre Beşiktaş'ta sözleşme yenilemiyor. Son dakikada yeniler mi? Ben sanmıyorum ama ayrılıyorsa da muhtemeldir ki yurt dışına gidecek. Ben öyle görüyorum Dorukhan Toköz'le ilgili durumu. Ali Koç bir basın toplantısı düzenledi. Bu basın toplantısında Fenerbahçe içerisinde yer alan, daha önce yöneticilik yapan isimlerin kendisini eleştirdiğinden bahsetti. Soru almayacağını söyledi. Çünkü kafasında netleştirmediği bir takım konular var. Onların başında da teknik direktör meselesi. Emre Belozoğlu ile devam edecek mi teknik direktör olarak, yoksa bir başka teknik direktörü mü getirecek? Bu konuya net bir karar, bu konuyla ilgili net bir karar vermediği için söyleyeceği söz de yoktu bence. O yüzden soru cevap şeklinde yapmadı. Haftaya, bir hafta içerisinde bunu netleştirecek ve önümüzdeki hafta tekrar bir basın toplantısı düzenleyerek soru cevaplı şekilde bu basın toplantısında gelebilecek bütün soruları yanıtlamayı hedefliyor. Bence böyle bir plan yaptı ve adaylığını da açıkladı. Bence başka bir aday da çıkmayacak ama yönetim kurulu listesi değişiyor. %70, %60 oranında yeni yöneticiler olacak Ali Koç'un yönetim kurulu listesinde. Yani Fenerbahçe yeni yönetimle Haziran'dan sonra, 13'ünden sonra devam edecek. Fenerbahçe ile ilgili aktarabileceklerim bu kadar. Dünkü videomda söylediğim gibi Abdürrahim Albayrak Galatasaray'ın başkan adayı. Zaten bu konuda bir düşüncesi vardı. Sayın Başkan Mustafa Cengiz'in adaylıkla ilgili düşüncesi çıkmaza girdi. Ortaya çıkan haberlerden, yaptığı açıklamalardan dolayı ortaya çıkan tepkiler, ki bu tepkiler bence haklı. Bu tepkiler onun başkan adaylığı konusundaki fikrini değiştirmesine sebebiyet verdi, zorunlu kaldı. Ve yönetim kurulundan bir ismin aday olmasını arzu etti. Abdürrahim Albayrak'ın zaten böyle bir arzusu vardır. Yıllardır içinde olan ve her geçen yıl şekillenen, olgunlaşan bir arzu. Bu arzusu doğrultusunda Mustafa Cengiz Abdürrahim Albayrak'ın aday olmasına karar verdi ve destekleme kararı verdi daha doğrusu. Kararı Abdürrahim Albayrak verir elbette ki. Abdürrahim Albayrak'ın da arzusu doğrultusunda bence 29 Mayıs'ta yapılması gereken kongreyi, bu ayın sonunda yapılması gereken kongreyi ertelediler ve 19 Haziran'da Galatasaray 5 adaylı, şu an görünen o 5 adaylı bir kongre yapacak. Abdürrahim Albayrak'ı da Ahmet Ocaklı gibi Galatasaray'da etkin isimler destekliyor ve yönetim kurulu listesinde Turgay Kıran'ın eski ikinci başkan, biliyorsunuz Radyospor'da yaptığımız programlara da katılıyor.
Olabileceğinden geniş bir havzayı kapsayan, yani Galatasaray'da herkese ulaşabilecek nitelikte kitlesel olarak nitelendirebileceğimiz isimleri de barındıracakmış listesinde. Listesi böyle isimleri de barındıracakmış. Abdürrahim Albayrak'ın öğrendiğimize göre Turgay Kıran onlardan bir tanesi. Mevcut yönetimde yer alan başkan vekilliği yapan Yusuf Günay yine bu listeye dahil olabilecek isimlerden bir tanesi olarak gözüküyor. Abdürrahim Albayrak da önümüzdeki birkaç gün içerisinde listesini açıklayacak. Dün söylediğim gibi tahminimde yanılmadığımı düşünüyorum. Halil Dervişoğlu bir açıklama yaptı milli takım kampında. Şu anda bilmiyorum ne olacak, hangi takımda oynayacağım diye. Brentford'la Galatasaray bağlantıya geçti ve Brentford takımı, Halil Dervişoğlu'nun takımı Avrupa Şampiyonası finallerini bekleyeceğiz. Çünkü Halil A milli takıma seçildi, Türk milli takımına seçildi. Orada göstereceği performansa göre bir fiyat belirleriz ve konuşuruz demiş. Bu tabii fiyatı çok yukarıya taşıyacaklarını gösteriyor bize. Benim bu konuda kamuoyundan birazcık farklı bir düşünceye sahip olduğumu söylemeliyim. Benim düşüncem birazcık daha farklı, daha doğru bir ifadeyle. Ben aslında hatanın Brentford'la kiralık sözleşmesi yapılırken satın alma opsiyonu, sözleşmeye satın alma opsiyonunun konmaması şeklinde olduğunu düşünmüyorum. Yani bu bir hata değildi. Çünkü bu büyük bir riskti. Halil Dervişoğlu'nun nasıl bir performans sergileyeceğini, gerçekten Galatasaray'a doğrudan katkı sağlayıp sağlayamayacağını kestirmek mümkün değildi. Potansiyeli olan, belli özellikleri olan bir oyuncu ama Galatasaray başka bir takım, büyük bir takım ve Galatasaray'da oynamak sadece hızlı olmakta, bileklerinin yumuşak olmasıyla birkaç yetenekle mümkün olmuyor. O bakımdan Fatih Terim bence satın alma opsiyonunun olmasını istemedi. Belki Brentford'un da talepleri yüksek geldi. O yüzden o dönem itibariyle Ocak ayında satın alma opsiyonu koymamaları bence mantıklı. Çünkü Halil böyle bir performans sergilemeyebilirdi. Ya da çok daha iyisini de yapabilirdi. Son vuruş da yapıp Galatasaray'a çok daha fazla katkı da sağlayabilirdi. Ama bunların hepsi bir olasılık. Mutlak bir biçimde bunu öngörebilmek mümkün değildi. Adı üstünde öngörü, zaten bir olasılıktan bahsediyoruz. Yani mutlak bir biçimde bunu bilmek mümkün değildi. O bakımdan ben çok kızamıyorum satın alma opsiyonu konulmadı diye. Satın alma opsiyonu konulsaydı ne olurdu? İşte belli tarihte iki tarafında üzerinde mutabakata vardığı bir ücret üzerinde satın alma opsiyonu işletilir ve bütün hakları oyuncunun alınırdı. Ama bir riskti. Bu riski Galatasaray yönetimi o dönem itibariyle almayı doğru bulmadı. Bence de haklıydı. Çünkü çok daha önemli bir yatırım yaptı Galatasaray. Mustafa Muhammed'e yatırım yaptı. Onun için satın alma opsiyonu koydu. O dönemki sınırlamaları, limitleri de göz önüne aldığımızda Galatasaray yönetimi hata yapmadı. Kimse Halil Dervişoğlu'nun piyasasını bu kadar arttırabileceğini de tahmin etmemişti. Ama oldu. Bundan sonra yapılabilir mi? Yapılıyorsa, oyuncu da iradesini kullanıyorsa Halil Dervişoğlu tekrar Galatasaray'a kazandırılabilir. Alparslan Öztürk de hafta başında Radyospor'da bir Röportaj yapmıştık. Gizlemedi elbette ki kendisine olan ilgiyi, Göztepe'ye veda etti. Galatasaray'la menajeri Ömer Kızılkoca bir görüşme yapıyor. Bugün de yoğun bir görüşme içindeydi. Alparslan Öztürk'le yıllık ücret konusunda tam olarak anlaşma sağlanamadı ama ben önümüzdeki sezon Alparslan Öztürk'ün Galatasaray'da oynama ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Kesinleştiği anda zaten buradan YouTube hesabımdan da sizlerle bu bilgiyi paylaşacağım. Bugün itibariyle aktarabileceklerim bu kadar. Bir sonraki videomuzda tekrar buluşuncaya dek. Şimdilik hoşça kalın.